Kapı açılır. Karan içeri girer. Gözlerinde yorgunluk, yüreğinde ise bir ağırlık vardır. Karan, of, sonunda buraya kadar gelebildim. Salonda Ayşe onu beklenmektedir. Gülümseyerek karşılar. Ayşe, yumuşak bir sesle. Hoş geldin Karan. Nasılsın? Her şey yolunda mı? Karan, iç geçirerek. Şükür, hayattayım işte. Gördüğün gibi kendimi toparlamaya çalışıyorum. Ayşe, seni görmek beni mutlu etti. Hatırlıyor musun? Bir yaz tatilinde bana gelmiştin. Karan, gülümseyerek. Evet, hatırlıyorum. Sana demiştim ya. Bazıları bana zorbalık yapıyor diye. Sen de bana birkaç savunma hareketi göstermiştin. Ayşe, gülerek. Aynen öyle. Demiştim ya, biri sana yaklaşırsa böyle kolunu çevirip yere indirirsin. Aferin sana, unutmamışsın. Kapı yeniden açılır. Arman içeri girer. Arman, sevgiyle. Sevgilim, hoş geldin. İyi ki geldin. Seni görmek kalbimi rahatlattı. Karan, endişeli bir şekilde. Ceylan'ın velayetini alabilmemiz için son bir adım daha atmamız gerekiyor. Arman, şaşkınlıkla. Ne gibi bir adım? Karan, bu süreci Ceylan bilmemeli. Sosyal hizmet yetkilileri onu bu konakta görürse her şey mahvolur. Arman, öfkeyle. Ne diyorsun sen? Ceylan'ı kilitleyelim mi yani? Ağzından çıkanları duyuyor musun? Ortam birden gerilir. Arman'ın telefonu çalar. Telefonu açar. Arman. Alo. Evet Emir abi. Ara. Plan değişti mi? Tamamdır. Zamanı öne alıyoruz. Karan şimdi çıktı. Hazırız. Arka planda gizemli bir müzik başlar. Kamera Karan'ın yüzüne odaklanır. Gözlerinde hem kararlılık hem de endişe vardır.